Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bir nokta altı güncellemesi ne zaman gelecek? Ekstradan güncelleme ile alakalı birkaç değişiklik var. Onları göstereceğim. Ondan önce bir iki soru var. Onları cevaplayalım. Ondan sonra hemen geçelim konuya. Ee, Adahan Türkan abi yeni günce yeni gelecek modlarda hastalık modu gelecek dedin. Kalıcı mı abi yoksa güncelleme sonrası bitecek mi? Çok merak ediyorum. Hemen cevaplasın senin. Ya şöyle e, beta'da biz hastalık modunu indirdik arkadaşlar. Haritalar kısmında gözükmüyor ama indirdik. Yani büyük ihtimal gelir diye tahmin ediyoruz şu an haritada görmemize rağmen. Ama genelde böyle modlar kalıcı olmuyor biliyorsunuz. Hepsinin belli bir süresi oluyor. Ya bir ay oluyor ya iki ay oluyor. Bazen iki haftada bile gidebiliyor mod. Mesela ikinci hastalık modu çok çabuk geldi. Ya çok çabuk gitti daha doğrusu. Abi soru, benim hesabımda yedi yüz kırk dokuz U C vardı. Hiç U C harcamama rağmen iki yüz kırk dokuz U C kaldı. Lütfen yardım eder misin? Bir hesabına belki başkası giriyor olabilir. O harcamış olabilir. İki, aldığın U C yeri çok önemli. Bazen üç kağıt yapıp bir şekilde U C alınabiliyor. Ve bunu da pubg Mobile daha sonradan sizin hesabınızdan kesiyor arkadaşlar. Erdeniz Coşkun abi soru lütfen abi Miramar'da enerji otomatları kaldırıldı mı? Arıyorum arıyorum bulamıyorum, lütfen yardımcı ol. Ben Miramar'a bayağıdır girmiyorum. Yani belki bir senedir girmiyorumdur <laughs> diyebilirim yani en az. Ya şeyde vardı genelde P K'da da o stadyum, kapalı stadyumda vardı. Orada da yoksa kaldırılmış olabilir. Bilen arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar şimdi hemen güncelleme kısmına geçeceğiz. Şimdi beta'dayız. Burada biliyorsunuz profil kısmına silah uzmanlık kısmı eklenmişti arkadaşlar. Aşağıda popülerliğin yanında ve bugün gelen güncelleme ile beraber bir elli üç megabayt falan güncelleme geldi ve bunu kaldırdılar. Yani normalde gelmişti, şu an kaldırdılar. Acaba tekrar gelir mi? Onu bilmiyoruz. <laughs> Ya beta'da işte her şey değişebiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bazen adam taşımayı koymuşlardı, onu kaldırmışlardı falan filan. Neyse şimdi bir maça girelim. Maç kısmında birkaç bir şey anlatacağım size. Ondan sonra da bir gameplay olacak zaten. E, tabii tarih konusunu da e, konuşacağız. Güncelleme tarih konusunu. Maçı zaten hızlı buluyor her türlü. Sürekli tabii bot verdiği için. Gençler, oyunun normalde e, lobisindeyiz. Koşma şekli oyuncunun biraz değişti. Öne doğru koşuyor. Dikkat ederseniz böyle sanki bel tarafı biraz eğik gibi. Değişik bir koşma şekli olmuş.
Yumruklarda e, biraz bir değişme var arkadaşlar. Onları fark etmişsinizdir zaten. Ve en önemlisi bence her maç denk gelmiyor. Daha doğrusu bayağıdır ki denk gelmiyor. Bana bir kere mi ne iki kere mi ne denk geldi arkadaşlar. Bulutlar hareket ediyor. Ama şu an etmiyor. <laughs> Nedense anlamadım. Yani onu deniyorlar mı yoksa kaldıracaklar mı, kaldırdılar mı? Böyle enteresan bir olay var. Yani normal e, gerçek hayatta olduğu gibi gökyüzündeki bulutlar oyundan hareket edebiliyor. Böyle değişik bir olay var. Neyse şimdi hemen bu kısmı bir kapatalım. Arkadaşlar bu arada işte bomba görüntüleri olsun, işte araba patlama görüntülerinde çok fazla olmasa bile ufak farklılıklar var. Onları göstermeye gerek yok bence. Birazcık P U B G New State'e şey yapmaya çalışmışlar efekt olarak bombada filan. Şimdi gelelim güncelleme kısmına. Güncelleme arkadaşlar biliyorsunuz bir nokta beş güncellemesi Temmuz'un dokuzu geldi değil mi? yedisi gelecekti. iki gün ertelendi falan filan. Şimdiki güncellememiz de arkadaşlar başarımlara bakarsak görmek inanma, inanmakta altı Eylül'de bitiyor. Yani güncelleme ya yedi Eylül'de gelecek ya da geçen ay olduğu, daha doğrusu Temmuz'da olduğu gibi dokuz Eylül'de gelecek. İkisinden biri bence tarih. Sizce hangisi olabilir? Yani ertelerlerse dokuz, geç, e, Temmuz'a göre yaparlarsa dokuz ama normalde altı Eylül'de ateşleme bitiyorsa yedide güncellemenin gelmesi lazım. Evet, güncellemeyle alakalı tarihimiz de bu gençler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Atlayacağımız yer belli. Ben turkuaz alıyorum.
Tamam.
Ahmet sen de balkonunu al.
Tamam. Uçak sahibisin abi.
Arada oluyor öyle şeyler.
Zafer Tokyo'nun balkonuna gelme. Sen şu iki eve al Zafer.
Tekliye gir bence. Tekli iyi şey veriyor.
Tamam, ben buldum silah. Hemen gelsinler vuralım.
Var mı gelen bir bak. Avuk aldım ben de.
Yok. Yok ya.
Tamam, bir de Uzi. Okey. Ses.
Aa adam var. Adam var adam var. Ne ara gelmiş ya? Dur ben ona şut çekeceğim şimdi.
Burada.
Ya o garibimin silahı yoktu ama yapacak bir şey yok ya. Hadi.
Yok abi.
Diğerini vurun. Pompalıyı. Helal.
Ben de onu vuruyorum sandım.
O benim vurduğum başkaydı. Sis alayım da sis lazım oluyor.
Zaten sislideyiz abi. <laughs>
Aynen. Ekstra sis basacağım.
Aynen sis üstüne sis.
Kimse görmez.
Şu M yedi desene bir gelmedi R P'ye.
Abi scope bir tane lazer falan bulursanız. Gelin soldan açılalım. Şey sağdan açılalım. Şu ev tarafından oradan tepeye. Eve girilmemiş. Adam var burada.
Tamam abi bekle bizi.
Adam var önümde. Nereye gidiyor?
Tamam bekle bizi.
Kırmızı binaya gidiyor. Kırmızı binaya camdan girdi. Evet. Arkadaş gerçek. Bu eve girmiş. Bekle. Abi hiç göstermeden buraya gireceğim. O çıktığında onu da yiyeceğim.
Tamam abi zaten arkamda hızlı gitme.
Ben yukarı çıkıyorum sadece. Onun çıkmasını bekleyeceğim. Gençler şey yapmayın, çok göstermeyin. Hiç çatıda da, çatıda da göstermeyin.
Ben adım görüyorum.
İkinci katta adam. Atladı.
Abi, Burak mı acaba?
İçeri girdi.
Kulübe git.
Ay, elim takıldı.
Ay gitti.
Yedi bayağı.
Dal abi ben de geliyorum arkamdan.
Bombalayacağım ben onu. Oraya şey yapsanıza. Hedef alsanıza. Kulübeye girdi.
İçeri girdi.
Aynen.
Kıralım. Sen kimsin lan?
Başka biri geliyor. Aa, gaza gideceğim ben. Hayır. Lan.
Yalnız benim adamı karşılamam çok komik oldu. Sen kimsin lan diye.
<laughs> Kimsin lan? Biz burada adam vuruyoruz. beş elli altı var mı ya?
Hayır başka biri geldi arkamdan.
Biliyorum biliyorum.
Var abi de. İşte geldi sen kimsin lan dedim vurdum.
Ee, şeyde, şeyde biri var. Kulede biri var sanki. Önümüzde dolu.
Lan bende şey varmış.
Ha, ben şurada kit basacağım ya. Başka çarem yok. Kuleye dikkat. Önümüzde dolu gibi.
Solumuz.
Tamam ben şöyle ben de can basayım.
Ben tepeye çıkıyorum.
Tamam abi ben bekle de ben de geleyim şey yapayım. Ha, yardım niye basıyor ya?
Gel.
Kule boşmuş.
Tertemiz o zaman.
İçeride okul. İçeri girdi. Bir beş elli altı var mı fazladan ya?
Ee, vereyim abi. Attım şuraya bir tane.
Biraz varsa getirsene buraya.
D B S Thompson.
Abi bir elli tane attım buraya. Tam yanında.
Alanı versin, bekle abi. Çatıda okul.
Çatıda. Dur vurabilsem.
Tekli vuracağım ben. Bayağı yedi.
Benden yemedi şu an. Aşağıdakini vurdunuz mu?
Duvar arkası. Çatıdaki ne yaptı Zafer? Ben ağaçtan göremedim tam.
Bilmiyorum. Ben de göremedim.
Bunun arkasında olabilir ya da aşağı. Aa, baymışlar onu.
İyi. Yalnız biz arkaya bakmıyoruz. Arkadan adam geliyor abi.
Tamam, bu öldü.
Abi arkada.
Diğeri içeride herhalde. Ha şey bu.
Aynen içeride abi. Tamam Hüseyin abi sen vur.
Bu arada bunda M dört varmış ha.
Tamam abi diğerini de vur.
Alan dışı.
Ee, Skull'daki sıcak Skull'daki.
Tamam.
Ben e, alıyorum yerimi hemen.
Al abi. Aa, okul çıkacak. Onda M yirmi dört mü var?
Uy ben M yirmi dört var aynen.
Bir şey var onda. Keskin nişancı var.
M yirmi dört var.
Tek mi kaldı? Tek kaldı.
Vuruyordu az daha Tek.
Tamam, sakin abi. Nerede bir işaretlesenize.
Ucundan yedi.
Gördünüz mü?
Ee, şuralarda abi. Benden ucundan yedi.
E çıkacak ki. Başka çaresi yok. Oradan da çıkmaz bence. Şu... Oy. Çıkıyor.
Ya.
Yedi bir tane. İçeri girdi.
Ben ağacı alacağım. Şu ağaçtan karşılarım onu.
Çıkacak.
Tamam. Vuramazsınız, ben şey yapayım, müdahale.
Oğlum bu alan dışı.
Evet vuruyorum. Ha, dur Hüseyin abi.
Tamam, öldü. Başka şeyi yok ki. Ölecekti zaten.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.